Arkadaşlar yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün A Y T fizik konularıyla alakalı soru ile tekrar yapacağız. İlk konuğumuz tork ve denge olacaktır. Hadi bakalım. Birinci sorumuza başlayalım arkadaşlarım. Birinci sorumuzda O noktası etrafında serbestçe dönebilen eşit bölmeli dört metre uzunluğundaki çubuğa şekildeki gibi kuvvetler etki ediyor. Buna göre bu kuvvetlerin ayrı ayrı torklarının büyüklüklerini bulunuz diye sormuş arkadaşlarım. F bir kuvvetinden başlayalım. dört metre uzunluğunda demiş. O zaman her bir bölmemiz birer metredir, doğru mu? bir metre uzunluğunda olacak. F bir kuvvetinin O noktasına göre torku iki çarpı birden, torku da şöyle yazalım formülü. Tork eşittir büyüklüğünü yazıyorum. Kuvvet çarpı dik uzaklık diye söylüyorduk. Peki o zaman birincinin torku iki çarpı birden ikidir arkadaşlarım. Şöyle sıra sıra yazalım. Sonra F iki kuvveti burada aşağıya doğru uygulanmış. dört çarpı ikiden sekiz Newton metrelik torku var. üçe baktığımız zaman üç çarpı üçten dokuz Newton metrelik torku var. Burada F dört kuvveti dik bir şekilde uygulanmış. O noktasından geçtiğinden dolayı bu döndürmeyecektir. O yüzden torku sıfır olacak. Peki gelelim ikinci sorumuza. Özdeş kare bölmeli düzlemde bulunan F bir, F iki, F üç kuvvetlerinin K noktasına göre torklarının büyüklükleri tork bir, tork iki, tork üçtür diyor. Yine büyüklüklerini soruyor. Büyüklük ilişkisine bakalım hemen. Şimdi F bir kuvvetinin arkadaşlarım burada iki birimlik bir uzunluğu var. O zaman F bir kuvvetine biz iki F diyebiliriz. Peki tork bir dediğimiz kavram iki F kadar kuvvet var. Dik uzaklığımız K noktasına dik uzaklığı arkadaşlarım şöyle çiziyoruz iki birimdir. O yüzden de iki F çarpı iki D'den dört F D kadarlık bir torkumuz var. Gelelim tork ikiye. Tork ikiye baktığımız zaman arkadaşlarım F iki kuvvetimiz var. F iki kuvvetini isterseniz ayırarak da yapabilirsiniz. İsterseniz de dik uzaklığını bularak da hesaplayabilirsiniz. K noktasına olan dik uzaklığını hesaplayabilmek için arkadaşlarım burada F iki kuvvetine olan şöyle F iki kuvvetinin doğrultusunu çiziyorum. Şöyle. Sonra K noktasından buraya dik bir çizgi çekiyoruz. Burada arkadaşlarım şöyle bir uzaklığımız var. Burası kök iki ve şurası da kök iki bölü iki kadarlık bir birime, e, ihtiyaç duyacağız. O yüzden burada K noktasının F ikiye olan uzaklığı nedir arkadaşlarım? bir üç bölü iki kök ikidir arkadaşlarım. Yani kuvvetimiz de F iki kuvveti de kök ikidir. Kök iki F çarpı üç bölü iki kök iki D'den arkadaşlarım ne yapacaktır? Bu da üç F D kadar yapar. Peki F üç kuvvetine baktığımızda hemen şurayı silelim.
F üç kuvvetine baktığımızda arkadaşlar yine burada dik uzaklıkta bulabiliriz ama bu sefer de hani farklı bir yoldan yapalım. Kuvveti ayıralım. Mesela F üç kuvvetinin iki tane bileşkesi var. Bir burası bir de burası. Burada arkadaşlarım şu yatay iki birimlik kuvvet döndürmeyecek O noktasını. O yüzden gitti. Bunun torku sıfırdır. Peki burada F kuvvetimiz var. Arkadaşlar F kuvveti, F kuvvetinin K noktasına olan uzaklığı bir birimdir. O yüzden tork üç dediğimiz kavram F çarpı D kadardır. O yüzden en büyük T bir, sonra T iki, sonra da T üç şeklinde sıralayacağız. Yani cevabımız D şıkkı olacaktır. Gelelim diğer sorumuza. Üçüncü sorumuza. P noktasından geçen bir mil etrafında sürtünmesi yatay düzlemde kolayca dönebilen eşit bölmelendirilmiş ve ağırlığı ihmal edilen katı çubuk diyor. Şekildeki gibi gösterildiği gibi kendisine dik olarak uygulanan F K ve F L kuvvetlerinin etkisinde dengede durmaktadır diyor. F K kuvvetinin büyüklüğü P noktasına göre çubuğa, çubuğa uygulandığı torkun büyüklüğü bir torksa F L'ninki e, kaç torktur diye soruyor. Şimdi arkadaşlarım F K ve F L kuvvetlerinin etkisinde dengede durmaktadır diyor. Ağırlığı önemsenmeyen demiş. Peki burada P noktasına göre K'nın torkunu arkadaşlarım bir tork demiş büyüklüğüne. Peki arkadaşlar tork dediğimiz kavram neydi? Döndürme etkisiydi. O zaman F K döndürüyorsa F L de döndürüyor ve bu ikisinin bileşkesi de sıfırdır. Doğru mudur? O yüzden K'nın torku bir torksa L'nin torku da bir torktur büyüklük olarak. Ama tabii K burada saat yönünde çeviriyor. L de saat yönünde tersine çeviriyor. O yüzden cevabımız birdir. Soruya dikkat. Bu sorular Ö S Y M tarafından seviliyor. Peki gelelim dördüncü sorumuza. Şöyle karışmasın. Şöyle çizgimizi çekelim. Her bir bölmesinin ağırlığı on Newton olan eşit bölmeli türdeş çubuk şekildeki gibi O noktasına bağlı menteşe etrafında dönebilmektedir diyor. Çubuk dengede olduğuna göre ipte meydana gelen gerilme kuvveti kaçtır demiş. Her bir bölmesinin ağırlığı on Newton demiş. Eşit bölmeli türdeş demiş. Evet, bu da bizim için önemli. Peki dört bölmemiz var. O zaman dört bölmenin kütle merkezi burasıdır ve kırk Newton'dur diyebiliriz. Peki O noktasına göre tork aldığım zaman kırk çarpı iki diyeceğiz. kırk çarpı iki eşittir T çarpı kaça? dörde. Buradan da arkadaşlarım T'miz de yirmi Newton şeklinde olacaktır. Peki gelelim bir diğer sorumuza. G ağırlıklı eşit bölmeli türdeş çubuk demiş. Hemen G ağırlığını yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı bölme ise eşit bölmeli türdeş olduğundan dolayı tam ortasından aşağıya doğru ağırlığı var. Peki diyor ki buna göre desteğin tepki kuvveti kaç Newton'dur diye sormuş. Şimdi arkadaşlarım G ağırlıklı demiş ama bize ağırlık ile ilgili bir şey sormuş mu? Sormamış. O yüzden biz mesela ağırlığa göre tork alsak, ağırlığa göre tork alsak. Burada tepki kuvvetimiz, şöyle yukarıya doğru yazayım. Tepki kuvvetimiz yukarıya doğrudur ve diğerleri de aşağıya doğrudur. Uygulanan kuvvetlerden bahsediyorum. Peki Burada arkadaşlarım G noktasına göre, yani ağırlığın olduğu noktaya göre tork alırsak eğer, buradaki sağ taraftaki on Newton saat yönünde çevirirken ondan sonra N tepki kuvveti yine saat yönünde çeviriyor ve yirmi Newton'luk kuvvet de saat yönünün tersine çeviriyor. O zaman on çarpı ikiden bir torkumuz var, artı G çarpı pardon N çarpı bir var. Peki başka ne var arkadaşlarım? yirmi çarpı kaç bölmemiz var? üç bölmemiz. O zaman yirmi çarpı üçten de altmışa eşittir. Buradan da arkadaşlarım N yani tepki kuvvetimiz de kırk Newton olarak çıkacaktır. Peki bu kırk Newton'u başka nasıl yapabiliriz? Yani G'yi bulabilir miyiz? Biz tepki kuvvetini kırk Newton olarak bulduk. Sistem dengedeyse yukarıya doğru olan kuvvetler, yani aynı doğrultudaki zıt kuvvetler birbirini dengelemesi lazım. Mesela şu kalemi ben şu şekilde dengede tutabiliyorum. Aynı bu şekilde yirmi Newton bir taraftan, on Newton bir taraftan otuz. G'si de on Newton, o yüzden de kırk Newton yapacaktır. Ve bu şekilde ağırlığı hesaplayabiliriz. Peki gelelim bu soruya. Şimdi ağırlığı on beş Newton olan eşit bölmeli düzgün türdeş çubuk. Peki hemen şuradan on beş Newton'u çizelim. Sonra ip gerilmesini vermiş. İp gerilme kuvveti nedir diye sormuş. Şimdi ip gerilmesinin iki tane bileşkesi var. Bir bu bileşkesi, bir de bu bileşkesi. T'nin şurada otuz yedi derecelik açı var. Çok gözükmemiş ama T'nin burada sin otuz yedisi, yani karşı kenarı arkadaşlarım, o da sıfır altı T kadardır. Yatay bileşkesi burada tork uygulamaz. O yüzden onu almamıza gerek yok. Destek noktası olan O noktasına göre tork aldığımız zaman arkadaşlar sistem dengede kalmış. sıfır altı T çarpı üç bölmemiz var. O da arkadaşlarım sıfır altı T çarpı üçten bir virgül sekiz T olacaktır. Burada da on beş çarpı bir, on beş çarpı ikiden de kırk beş e, Newton metrelik torkumuz var. Peki kırk beş bölü bir virgül sekiz de arkadaşlarım ne yapacaktır? yirmi beş Newton olacaktır. Gerilme kuvvetinin büyüklüğü yirmi beş Newton olmuş. Peki gelelim bir sonraki soruya. Kütlesi önemsenmeyen eşit bölmeli düzgün türdeş çubuk. Asılı X, Y cisimleri şekildeki gibi dengededir diyor. Hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Bakalım arkadaşlarım. Kütlesi önemsenmeyen demiş. İpe göre tork aldığımız zaman arkadaşlarım ne var burada? Z'nin ağırlığı var. G Z çarpı bir. Ondan sonra diğer tarafta G Y çarpı bir artı G X çarpı üç diyeceğiz. Peki burada arkadaşlar sanki Z, Y ve X'i dengelemiş, doğru mudur? O yüzden Z Y'den büyüktür diyebiliriz. Çünkü Z'nin katsayısı da bir, Y'nin katsayısı da birdir arkadaşlarım. Peki burada X ve Y'ye eşit diyebilir miyiz? Belli olmaz. Eşit de olabilir, olmayabilir. Peki X Z'den büyüktür diyebilir miyiz arkadaşlar? X eğer Z'den büyük ol-, olsaydı, mesela sallıyorum X'e on diyelim, e, Y, Z'ye de dokuz diyelim. on çarpı üçten otuz gelecek. Ondan sonra Z'de on kalacaktır. O yüzden bu da kesinlikle doğru değildir. Cevabımız yalnız iki olacaktır. Gelelim bir sonraki sorumuza.
Şekildeki düzenekte kütlesi önemsenmeyen eşit bölmeli çubuk X Y makaralarına K L cisimleri ile çubuğa iplerle asılmıştır. Çubuk yatay dengededir diyor. K L cisimlerin kütleleri sırasıyla M K, M L olduğuna göre bunların oranı nedir diye sormuş. Kütlesi de önemsenmeyen demiş arkadaşlar. Peki burada, <clears throat> burada ne yapabiliriz? Mesela herhangi bir yere göre tork alalım. Mesela ipin şu noktasına göre tork aldığımız zaman arkadaşlarım, K'nın ip gerilmesi var. Ondan sonra G K çarpı bir olacak. Ondan sonra G L çarpı bir, iki, üç, dört. G L çarpı dört bölme olacak. Peki şurada da ip var. T çarpı kaç bölmeye? üç bölmeye eşit. Peki burada <clears throat> bir denklem çıktı ortaya. Bu işimizi görüyor mu şu an? Görmüyor. Peki başka ne yapabiliriz arkadaşlarım? Şimdi burada başka şunları yapabiliriz. Hemen silelim. Mesela L'ye göre tork alalım. L'ye göre tork alalım. Şimdi ip gerilmesi burada T ise burada da arkadaşlarım T kadardır. Peki T çarpı bir. Ondan sonra T çarpı bir, iki, üç, dört. Yani totalde beş T kadar tork var. K çarpı kaça eşit? üçe eşit. G K çarpı üçe eşit. O zaman T ip gerilmemiz ne oldu arkadaşlarım? G K çarpı üç bölü beş oldu. Doğru mudur? O zaman şunu söyleyeceğim. Yukarıya doğru olan kuvvetler üç bölü beş G K var. Bir de burada da var üç bölü beş G K. Totalde altı bölü beş G K kadarlık yukarıya doğru toplam bir kuvvet var mı? Var. O zaman aşağıya doğru da bu değer olmalı ki sistem dengede kalsın. Doğru mu? E bir tane G K'mız var. Yani bir diğer tabirle beş bölü beş G K'mız var. E o zaman L'nin ağırlığı da ne olması lazım arkadaşlarım? bir bölü beş G K kadar olması gerekiyor. Şimdi burada kütleleri vermiş. Ağırlık sadece yer çekimi, kütle ile yer çekimi ivmesinin çarpımı kadardı. E o zaman arkadaşlarım ben bunları oranlarsam G K dediğimiz kavram beş bölü beş ise ondan sonra G L'si de arkadaşlarım G L de e, G K'ya bir desek G L'si de arkadaşlarım bir bölü beş G K olacaktır. Bunları biz oranladığımız zaman arkadaşlarım ne çıkar? Cevabımız gitti gitti beş çıkacaktır. Olay bu. İstediğiniz yere göre tork alabilirsiniz. Peki gelelim bu durumlara. G ağırlıklı cisim şekildeki bir sistemde dengedeyken T bir T iki ip gerilmesi oluşuyormuş. T bir bölü T iki ip gerilmesini bulunuz diye söylemiş. Burada Lami teoremi uyguluyoruz arkadaşlar. Peki Lami teoremi için az da olsa bir geometri bilgisine sahip olmamız lazım. Tamamen açılarla, yani düz ilk açı muhabbetiyle başlayabiliriz. Peki şurası doksan, burası otuz yedi, burası da elli üç derece olacak. Burası da elli üçtür. O zaman şuralar doksan, şu da doksan.
T birin karşısındaki açı kaçtır arkadaşlarım? T birin karşısında yüz kırk üç derecelik açı var. Peki bunu da yüz seksenden çıkartarak eşitleyebiliyorduk. Yani sin yüz kırk üç değil de sin otuz yedi yazabiliriz. Peki T ikinin karşısındaki açı kaç? yüz yirmi yedi derece. doksan artı otuz yediden. O da sin elli üçe eşittir. Peki T bir bölü T iki oranı diyor. T bir bölü T iki oranı sin otuz yedi bölü sin elli üç yani sıfır altı bölü sıfır sekizden üç bölü dört yapacaktır arkadaşlar. Peki ağırlığı kırk Newton olan türdeş bir küre. Şekildeki bir dengede buna göre duvarın tepki kuvveti kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar ağırlığı hemen aşağıya doğru yazalım kırk Newton olarak. Duvarın tepki kuvveti var. Bu duvarın tepki kuvvetini arkadaşlarım kürenin merkezinde birleştireceğiz. Şurada da n kadar olsun. Peki başka bir de ip gerilmemiz var. Bize diyor ki tepki kuvveti nedir? Şimdi otuz yedi derece açımız var. Şurası elli üç artı doksandan yüz kırk üç yapacaktır. Tepki kuvvetinin karşısındaki açı. Peki burası da yüz yirmi yedi derecedir. O zaman kırk bölü sin yüz yirmi yediden arkadaşlarım ne yapar? Sin elli üç yapar. O da sıfır sekizdir. Sonra başka ne var? Tepki kuvvetinin karşısındaki açı da yüz kırk üç derece. O da sin otuz yediye eşittir. O da sıfır altıdır. Peki sıfırlar gitsin. kırk bölü sekizden burası beş yapar. beş eşittir n bölü altıdan n de buradan otuz Newton kadar yapacaktır diye söyleyeceğiz. Durum bu. Peki gelelim diğer soruya. Biraz karışmasın. Şöyle kırmızıyla çizelim. Şöyle. Eşit bölmeli düzgün ağırlığı önemsiz çubuğa uygulanan kuvvetler şekildeki gibidir diyor. Buna göre bileşke kuvvetin yerini bulunuz diye söylemiş. Şimdi bakalım arkadaşlarım. Burada denge noktasını oluşturuyoruz. Mesela burada ilk başta F ve iki F'in denge noktası. Öyle bir nokta alın ki torkları eşit olsun arkadaşlarım. Mesela buna uyan L noktası var. F ve iki F'in. Şimdi F ve iki F'in tam orta noktası burasıdır. Sanki buradan üç F kuvveti uygulanmış gibi arkadaşlarım. Peki üç F kuvveti var, üç F kuvveti var. Bunların da tam orta noktası aha da M noktasıdır. Burası da üç F kadardır. Artık üç F'ler de gitti. M noktasında üç F, üç F, e, M noktasında üç F, üç F'ten altı F kadar olacak. Özür diliyorum. Ondan sonra burada da altı F'imiz var. bir, iki, üç, dört. dört bölmemiz var. Tam ortasından aşağıya doğru bir sanki on iki F'lik bir kuvvet var. Bileşkesi, bileşke yerimiz P noktası olacaktır. Peki gelelim buraya. P ağırlıklı düzgün türdeş çubuk G X ve P ağırlıklı cisimlerle dengededir diyor. G X kaç P'dir diye söylemiş. P ağırlıklı düzgün türdeş çubuk bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen ağırlık merkezinden aşağıya doğru P'sini yazdık. O zaman arkadaşlarım çok basit. P çarpı bir bir taraftan geldi. Ondan sonra şuradan da P çarpı üç geldi. Ne yapıyoruz biz şu an? Tork alıyoruz. İpe göre tork alıyoruz. G X çarpı bire eşit oldu. O yüzden de G X dört P'ye eşit oldu diyeceğiz. Durum bu. Bu kadar kolay. Peki.
Gelelim bu soruya. Ağırlığı önemsenmeyen eşit bölmeli düzgün türde çubuk nereden asılırsa dengede kalır diye söylüyor. Az önce yaptığımız işlemlerin birebir benzerini yapacağız arkadaşlarım. Şu iki P ile P'ye baktığımız zaman mesela arada iki bölme var. Burada biraz zorlanabiliriz ama mesela P ve üç P arada dört bölme var. Şimdi buradan bir kat, buradan da üç katlık bir ağırlık var. O zaman totalde dört kat olacak. E arada da dört katlık bir uzaklık varsa şunu yapabiliriz. Mesela R noktasına göre tork alsak P ve üç P için dengede kalıyor. Doğru mudur? O yüzden sanki bunları iptal edelim. Burada sanki dört P'lik ağırlık varmış gibi işlem yapalım. Sonra dört P buradan geldi. iki P de buradan geldi. bir, iki, üç, dört, beş bölmemiz var. Ve arkadaşlarım şimdi iki P ve dört P bunlar özdeş olsaydı eğer, özdeş olsaydı yani dört P'ye dört P veya iki P'ye iki P olsaydı tam orta noktası olur muydu? Olurdu. Yani L M arası olurdu. Ama arkadaşlarım burada dört P olan ağırlık daha fazla. Mesela M noktası seçsek, M noktası seçsek dört P çarpı ikiden sekiz oldu. iki P çarpı üçten altı oldu. Yine arkadaşlarım mesela e, dört P'nin olduğu taraf yine ağır geldi. O zaman bir bölme daha gidelim. N noktasını alıp bakalım. dört P çarpı birden dört oldu. iki P çarpı bir, iki, üç, dörtten sekiz oldu. Bu sefer de sol taraf ağır bastı. Yani ne M ne de N. O yüzden tam bu M N arasında bir yerde oldu arkadaşlarım. Cevabımız Denizli oldu. Gelelim diğer sorumuza. Şimdi bu soruda arkadaşlar O noktasına yere menteşelenmiş on beş Newton ağırlığındaki çubuğumuz var. Hemen şuradan aşağıya doğru on beş Newton'umuz olsun. Peki. Dengededir diyor. Buna göre T ip gerilmesi kaç Newton olur diye sormuş. Hemen şuraya bir bakalım. on beş Newton'luk kuvvet var arkadaşlarım. Şimdi şunu aklımıza gelebilir. Hocam bu otuz yedi derecelik açı var. İşte on beş Newtonlar, on Newtonlar falan filan. Bunların biz hani e, dik bileşenini, çubuğa göre bir dik bileşenini alacağız mı? Şu an için almamıza gerek yok. Çünkü eğer kuvvetler böyle gördüğünüz gibi aynı doğrultudaysa zaten yine kosinüsleri veya sinüsleri aynı olacaktır. Yani T çarpı burada mesela şu dik bileşen, bu dik bileşen ve bu dik bileşen olacak arkadaşlar. O zaman hep kosinüs otuz yedileri alacağız. O yüzden bunu almanıza gerek yok. Aynı doğrultuda olduğu zaman ama bak ona dikkat edelim. Tamam mı? Peki e ne yapacağız hocam? Şöyle görüntülerine bakacağız. Yani şu uzaklık görüntülerine bakacağız. Şunun iki birim uzaklığı var. on Newton'un bir birim daha üç birim. Ondan sonra T'nin de dört birim uzaklığı var. on beş çarpı bak aynen böyle yapıyorsun. on beş çarpı iki artı ondan sonra on Newton çarpı üç eşittir diyeceğiz. T çarpı kaç bölmeye? dört bölmeye. Buradan da eşitleyeceğiz. otuz buradan geldi. otuz da buradan geldi. dört tane T altmış ise bir tanesi on beş olacaktır. Peki gelelim buraya.
<clears throat> Böyle bir cisim vermiş. sekiz santimetrelik basamak var. yirmi santimetre yarıçaplı türdeş kürenin ağırlığı elli Newton'dur diyor. Küreyi basamaktan çıkartabilecek kuvvetin en küçük değeri diyor. Şimdi çıkartabilecek kuvvet döndürecek olan kuvvettir. O zaman burada en küçük kuvveti soruyorsa en uzak noktayı almamız lazım ki sistem e, dönebilsin. Yani torka bakacağız yine. Bir kere ağırlığımızı çizelim. Aşağıya doğru elli Newton kadar varmış. Ondan sonra kuvvet. Kuvvet buradan dik uygulanmış. Normalde bunu vermezler ama soruda hani acımış vermiş. yirmi santimetre yirmi santimetre kuvvetin buraya olan dik uzaklığı da kırk santimetre. O zaman F çarpı kırk eşittir diyeceğiz. Şimdi önemli olan nokta neresi biliyor musunuz? Şurada kuvvetin dönme eksenine olan uzaklığı, dik uzaklığını hesaplayabilmek. Şurası sekiz santim, burası da sekiz. O zaman şurası on iki santim olacak. E, yarıçap yirmi idi. O zaman on iki, on altı, yirmi üçgeni. Yani üç, dört, beşin katları olan e, üçgendir bu da. E, çubuğun ağırlığı da kaçtı? Şey çubuk diyorum. E, topun ağırlığı da elli Newton'du. O zaman arkadaşlarım elli çarpı on altı eşittir F çarpı kırka. Durum bu arkadaşlarım. Peki sadeleştireceklerimizi sadeleştirelim. Şuradan dört kalsın. F eşittir o zaman yirmi Newton'luk bir kuvvette biz bunu bu basamaktan çıkartabiliriz arkadaşlar. Peki gelelim bir sonraki sorumuza. iki G ağırlığındaki türdeş eşit bölmeli düzgün çubuk. bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman hemen şuradan aşağıya doğru iki G'sini çizelim. Peki ondan sonra gerilme kuvvetleri T bir, T ikidir diyor. Sistem dengedeymiş. T bir bölü T iki oranı nedir diye sormuş. Hemen arkadaşlarım hemen şuradan T ikiye göre tork alalım. iki G çarpı bir, iki G artı G çarpı kaç bölme var? bir, iki, üç, dört. dört G eşittir ne diyeceğiz? T bir çarpı dörde. dört T bir eşit. O zaman ne yaptı burası? altı. altı e, G eşittir dört T bir ise T bir de altı bölü dörtten üç bölü iki G yaptı. T birimiz üç bölü iki G yaptı. Peki sistem dengedeyse aşağıya doğru olan kuvvetler toplamı yukarıya doğru olan kuvvetlerin toplamına eşit olacak. E aşağıya doğru ne var? üç G var. Yukarıya doğru da üç G olmalı. E bir buçuk bu tarafsa bir buçuk da bu taraf olmalı. Yani oranlar bir yapar. Peki gelelim buna. Şimdi biraz şöyle. Heh. K L M çubuklarının F kuvveti etki ediyor diyor. Menteşelerde oluşturduğu torkların yönü nasıldır diye sormuş. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlarım kuvvet burada hani sağ el kuralı vardı. İşte e, dört parmak çubuğun dönme yönüydü. Ondan sonra baş parmakta torkun yönü oluyordu. Şimdi burada arkadaşlarım şöyle göstermeye çalışacağım bir saniye.
Şöyle göstermeye çalışayım. Burada arkadaşlarım sağ el kuralına göre dört parmak dönme yönünü gösteriyor. Baş parmak da sayfa düzleminden içeriye doğru oluyor. O zaman birincisi sayfa düzleminden içeriye doğrudur. İkinciye baktığımız zaman da arkadaşlarım bu sefer parmağımızı böyle döndürüyoruz. Çünkü kuvvet bu şekilde döndürecek. Baş parmak yine sayfa düzleminden içeriye doğru baktı. Diğerine baktığımız zaman arkadaşlarım kuvvet yine bu şekilde döndürüyor. M noktasına göre arkadaşlarım yine sayfa düzleminden içeriye doğru olacaktır. üç tane çarpıyla bizi uğurladılar. Hadi bakalım. Gelelim bir sonraki sorumuza. <clears throat> Ağırlığı önemsenmeyen eşit bölmeli çubuklar X, Y cisimleri P ve iki P ağırlıklarıyla dengelidir diyor. T eşittir kaç P? Bak şimdi hemen sistem dengede ya. Burada P var. P çarpı ikisi ondan sonra X çarpı bire eşit mi? Eşit. O zaman iki P eşittir. Burada X çarpı bir ise X'in ağırlığı da arkadaşlarım iki P olacak. E denge prensibine göre P ve iki P'den burada üç P kadar gerilme kuvveti olacaktır. Yine burada ip gerilmesi, e, ip gerilmesine göre tork alabiliriz. İsterseniz de Y'ye göre tork alabiliriz. Çünkü Y'nin ağırlığını sormuyor. Öyle daha mantıklı olur. Y'ye göre tork aldığım zaman iki P çarpı ikiden dört P geldi. Artı üç P çarpı dörtten on iki P geldi. Totalde on altı P'si var. T çarpı bire eşit. O zaman T'si de on altı P kadar yapacaktır. Gelelim bir diğer sorumuza. Diyor ki, şöyle biraz daha büyütelim. Türdeş özdeş cisimler destek üzerinde dengelidir diyor. Desteklerin çubuklara uyguladıkları kuvvetler oranı nedir? Şimdi arkadaşlarım şöyle biraz daha büyütelim. Gel bakayım böyle. Şimdi burada arkadaşlar hemen kalemimizi de alalım. Mavi kalemi. Şu en alttaki çubuğun orta noktası kütle merkezi burası. G kadar. Türdeş özdeş demişti ya. Burası da yine G kadar. Burası da yine G kadar oldu. Tamam mı? Mesela ikiye göre tork alalım. ikiye göre tork alalım. O zaman ikiye göre tork aldığımız zaman N, N iki gitti. N bir çarpı iki bölmemiz var. N bir çarpı iki bölmemiz var. Eşittir. G çarpı birden G. G çarpı ikiden iki G yaptı. üç G eşittir. iki tane N bir ise N bir de buradan arkadaşlarım üç bölü iki G yapar. Peki aşağıya doğru o zaman N bir tepki kuvvetimiz üç bölü iki G oldu. E aşağıya doğru nesi var hacılar? G, G, G var. E üç G olması için N iki de ne yapması lazım arkadaşlarım? üç bölü iki G kadar yapması lazım. O yüzden oranları istemişti. Oranlarda arkadaşlarım bir yapar diyeceğiz. Sorularımız bu şekilde arkadaşlar. Hep buna benzer sorular çıkar. Hep denge prensibi, hep e, bu eksenlerdeki kuvvetlerin birbirini dengelemesi, aşağıya doğru olan kuvvetler yukarıya doğru olan kuvvetlere eşittir gibi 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 kavramları, tork kavramını bilmemiz gerekiyor. Örnek sorularımız bu şekildedir. Bu videoyu bu şekilde izlediğinizden dolayı teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.